Mesela şey için söylüyor. Bugün de e, korona işte yakalanan. Ya diyor bırak ehli konuşsun diyor. Elini konuşuyor. İğneyi vur. Tamam. Ondan sonra aman aman bütün akraba bağlarını çöz. Bütün şeyin sistemi çök. Adamı odaya koy. Köpek gibi tabaklarla yemeğini ver. O daha beter adam hasta. Korku var diyorum. Olsun diyor, anlatma diyor şimdi. Sen dinleme. Koronanın içerisi nedir arkadaşlar? Bizim savunma sistemimizi çökerten, bizi bitiren korkudur. Haftır. İnsanoğlunun aşamayacağı hiçbir şey yoktur ki derman olmayan bir hastalık vermemiştir. Korkuyla, o nice hastalıklar vücudumuzda var, haberimiz yok. Vücut atıyor onu. Öyle değil mi? Bildiğin zaman kötü bir haber midene vurmuyor mu? Bugün iyisiniz. Şu anda size deseler ki koronasınız. Bu haliniz olur mu? Ders dinleyemezsin ya. Korku diyor ya usta. Altı tane zalim damarının en dehşetlisidir. Korku havf damarı. Zalimler onu tahrik ediyor diyor. Onu söylüyor. Ben de onu üstünü açıyorum.